Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül. Dalga Mekaniği soru paketi 10. testteyiz. Yine bir tek yarıkta girişim sorusu. Yarık düzlemiyle perde arasını suyla dolduruyor. Yani burayı suyla dolduruyormuş. Ne su diyelim buraya. Bu tabi işleri ters etkileyecek. Hemen ben saçak aralığı olayına bir gireyim. Lambda L bölü W çarpı N dedik. Burayı arttırırsak arkadaşlar burası azalacaktır. Girişim saçaklarının genişliği azalır. Bu laf doğru. Saçak genişliği azaldı. Merkezi aydınlık saçağın yeri değişmez. Zaten herhangi bir şekilde herhangi bir grup kaynakta değişiklik olmadığı için aydınlık saçak aynı yerde olacaktır. Perde üzerinde oluşan saçak sayısı azalır. Hayır, aksine daha az yer kapladığımız için, daha küçük küçük yerler kapladığımız için daha çok sayıda buraya, yani sonuçta saçak yerleştirme şansımız olacak. Bu yanlış oldu. Sorumuzun yanıtı Ceyhan'a gitti. Evet, ikinci soruya gidelim. Bakalım burada neler var. Şimdi işlemlerinden hangileri yapılamaz? Ne için acaba? Buna göre merkezi aydınlık saçağın artı y yönünde kayması için. Yani tek yarıkta girişim deneyi artı y yönünde kayacakmış. Yarık düzlemini eksi y yönünde biraz kaydırma. Eksi y yönünde kaydırırsan tabii ki de aşağıya doğru kayacaktır bu. Sen şimdi artı y yönünde kaymasını istiyorsan yukarıya doğru götürmelisin. Yapılamaz diye sorduğu için yani sonuçta evet yapılamaz yani. Biz burayı istiyoruz yani sonuçta. Aşağı doğru gidersen aşağı kayar, yapılamaz bu. Onun için bu lazım bana. Şimdi eksi y yönünde biraz kaydırma. Yarığın K bölümüne saydam bir cisim koyarsak, saydam bir cisim koyduğumuz zaman buradaki kaynaklar geciken kaynak olur. Desen aşağıya doğru kayar. Desen aşağıya doğru kaydığı zaman da ben yine artı y yönünde kaymasını istiyorum. Eksi y yönünde kaydırıp bunu yapmayalım arkadaşlar. Aşağıya doğru kayar. 2 de geldi. Evet. Şimdi burada yani yapılamayanları istiyor zaten. Yarığın K bölümüne saydam olmayan, burayı kapatırsam o zaman kalan aralık üzerinden tam ortasında A0 olacak şekilde biraz daha yukarıda deney yapılmış olur. Evet, artı y yönünde gitti. Zaten öyle istiyordun ama yapılamaz, onu istiyordu. 1 ve 2'ye gider. İkinci soru Ceyhan olur. Devam edelim bakalım. Şimdi evet, delta x kadar saçak aralığı varmış. Tek yarıkta girişim deneyi. Saçak aralığı delta x oluyor. Bir daha söyleyelim. Hava yerine ortam su olsaydı. Bakalım saçak aralığı nasıl etkileniyor? Lambda L bölü W çarpı N. Su olsaydı. Yani N'yi arttırıyoruz. Delta X'in aynı kalması için şunu nötralize edeceğiz. Ya W'yi azaltacağız ya da bunları tek tek düşündüğümüzde artıracağız. N suyun havadan büyük olduğunu da vermişiz. Işığın şiddetini arttırmanız sadece aydınlık saçakların parlaklığını etkiler. Bu olmaz.
Daha büyük enerjili ışık kullanmak. Şimdi dikkat, daha büyük enerjili ışık kullanmak demek ışığın enerjisiyle arkadaşlar şöyle yapalım. Bunu kimyadan da biliyor olabilirsiniz, fark etmez. Enerji ile frekans doğru orantılıdır. Siz daha büyük enerjili frekans kullanırsanız o zaman bakın ne oluyor. Şöyle bakarsan bu artarsa bu azalır. Biz bunu arttırmaya çalışıyoruz. Sen azaltacağım diyorsun. Bu yaramaz. Bu yaramaz. L. Fantla perde arasındaki uzaklık küçültülmelidir. Hayır, arttırmaya çalışıyoruz. Olmaz. W. Yarık genişliği büyütülmelidir. Küçültmeye çalışıyorduk. Olmaz. Lambda daha büyük dalga boylu ışık kullanılması. Bunu büyütürsen yani sonuçta işime yarıyor, bu oluyor. Edirne'ye saklamışız. Üçüncü soru Edirne oldu. Şimdi kırmızı ve mavi renkte ışık kullanılarak yapılan kırınım deneyinde perde üzerinde kırınım saçakları gözlemlenmektedir. Aşağıdakilerden hangisi gözlemlenemez diyor. Şimdi tabii ki de şöyle bir şey var. Lambda L bölü W çarpı N. Burada saçak aralığınız farklı olunca, özür dilerim, lambdanız farklı olunca saçak aralığınız da farklı olur. Bazı mesela her ikisinde de aydınlık ve karanlık saçaklar olacak. Bunu da unutmayın. İki farklı renkle yapıyoruz. Şimdi karanlık saçak görünemez mi? Evet. Her ikisinin de karanlık saçağının çakışması durumunda desende karanlık saçak görülebilir. Olur. Kırmızı saçak. Mavi için mavi renkte yapılan deneyde karanlık saçağı kırmızı ile yapılan da aydınlık denk gelir. O zaman kırmızıyı görebiliriz. Aynı mantıkla maviyi de görebiliriz. Peki hem kırmızıda hem mavide ikisinin de aydınlık saçağının çakıştığı yerde kırmızı ve mavi ışık aynı anda düşünce tabii ki de magenta saçak görülebilir. Ama beyaz saçak görebilmeniz için üçüncü ana renge de ihtiyacınız var. Ama o burada şu anda yok. Yani yeşil yok. O zaman bunu gözlemleyemezsiniz. Dördüncü soru Edirne olur. Evet, devam edeyim bakayım. Şimdi burada ne olmuş? Evet, burada hem çift yarıkta yapılan girişim deneyi var hem de tek yarıkta yapılan girişim deneyi var. Ama şuna dikkat, W tam D kadarmış. Buralar X, X verilmiş. Güzel. L, L her şey aynı verilmiş. Diyor ki hangi saçak oluşurdu? Her şey aynı bakın. Birincisinde ne diyoruz? Delta S bölü D eşittir X bölü L diyoruz. Böyle bir şey var. İkincisine baktığımız zaman delta S eşittir W eşittir X bölü L diyoruz. L'ler aynı. X'ler aynı. D, W. Bu da D. Onlar da aynı. O zaman yol farkları aynı. Ben delta S1 eşittir delta S2 yazayım. Şimdi birincisinde 5. karanlık olmuştu. 5 eksi 1 bölü 2 çarpı lambda olacak. İkincisinde bakacağız ne olacak. Şimdi bakalım ne olur diye soruyorlar. Aynı ışığı kullanıyoruz. Tam olarak bilmiyoruz. Buraya baktığında 19 bölü 2 oluyor. 9 lambda bölü 2 eşittir. Acaba ne olacak? Şimdi 5. karanlık şekilde kullanılsaydı hangisi oluşurdu?
Biz bunu bilmiyoruz. Tabi ama lambda var. Buraya soru işareti denk geliyor. Tam sayı gelmedi gördüğünüz gibi. Yani burada tabii ki de yani sonuçta aydınlık saçak olacak. Çünkü birinde K lambda var, birinde hani K artı 1 bölü 2 lambda var ya, mecburen orası geliyor. 9 lambda bölü 2 eşittir K artı 1 bölü 2 lambda gelecek. Şunlar gitti. Burası da tabii ki de 9 bölü 2 eksi 1 bölü 2 K eşittir 4 gelecek tabii. Şimdi biz o zaman 4. aydınlık saçak hani gelecek diyoruz biz buna. 5. soru Ceyhan oldu. Şimdi yapılan kırınım deneyinde perde üzerinde oluşan saçakların parlaklıklarının merkezden uzaklıklarına bağlı gösterimi şekildeki gibidir. Şimdi biz bunu böyle hani şöyle görmeye alışmışız ya, merkezi aydınlık saçak, karanlıklar böyle geliyor, şöyle geliyor, şöyle geliyor. Şöyle yapıyoruz. Bunlar karanlıklar, şunlar karanlıklar, şöyle gidiyor. Evet, şöyle bir şey. Burası A0'dır, burası A1'dir, burası A2'dir. Aynı şekilde A1, A2'dir. Peki bunlar kim? Karanlık 1, karanlık 2. Bu kim? Karanlık 1, karanlık 2. Şimdi tam burası merkezi aydınlık saçak. A0, burası A1, burası A2 işte. A1, A2. Burası ne? Burası karanlık 1. Burası ne? Karanlık 2. Evet. Buna göre A noktasının O noktası x1, B'nin ise x2 ise bunların oranı nedir diye sorulmuş. Yani bunu tabii ki saçak aralığından da yapabiliriz. Şuradan da yapabiliriz. Şuraya bakıyorum şimdi. Şimdi baktık. Şöyle bir şey yapacağız. Burası merkezi aydınlık falan filan. Burası 1, 1, 2 katlı ya. Buraya tabii şöyle bir şey yapalım. Buraya da 1 yapıyorum, 1 yapıyorum, 2. Bak burası saçak aralığı 4 oldu. Burası da 6 oluyor. Şimdi tam merkeze göre düşünüyoruz şimdi, tamam mı? Karanlık 1'in şu göbeğine bakıyoruz. Karanlık 1'in göbeği nerede? 6'ya burası 3, burası 1, burası 4 oldu. Yani K1 için olay 4 oldu. Şimdi K2 için sayıyoruz. Yani şuraya bakacağız. Burası neydi? Burası 3. Bir de buradan vardı. Bak şurası 3. Şu beyaz olan yer. Bir de burası. Burası ne oldu? 4. Burası neydi? Burası da 4 gelecek. Burası da neydi? 8 olacak. O zaman şimdi x1 bölü x2 oranı dendi. O zaman x1 dediğimiz şey hani K1 için olsun. Bu 4 oldu. Burası da ha pardon A noktasınınki x1. Pardon burası 8. Burası 4. 1 bölü 2 yanıtlar da var. 6. soru aman diyeyim Denizli oldu. Devam ediyoruz. Şimdi perdemizi bu şekilde döndürürsek bakın ne oluyor. Delta x eşittir lambda L bölü W çarpı N'ye. L'nin azaldığı yerde tabii ki de saçak aralığı azalacak. Yani yukarıya doğru gittikçe arkadaşlar saçak aralığı küçülecek. Tabii aynı mantıkla aşağıya doğru gittikçe de saçak aralığı artacak.
Şimdi yani bu tam bir fiyasko tabii. Şöyle enteresan enteresan 5'e tamamladım. Bakın yukarıya doğru gittikçe görüyor musunuz saçak aralığını azaltmışım ya da tam tersine bak aşağıya doğru gittikçe saçak aralığını genişletmeye çalışıyorum. Hangisine benzer? İşte Denizli'ye benzer yani. Öyle diyelim artık. Evet, son sorumuza geldik bu testteki. Yapılan kırınım yani tek yarıkta girişim deneyinde elde edilen sonuçlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Peki. Bakalım hangileri? Merkezi aydınlık saçak aralığı diğerlerinin iki katı büyüklüktedir. Doğru. Dalgaların yani ışık perde üzerinde birbirini güçlendirdiği noktalarda aydınlık saçak oluşur. Doğru. Genel kültür sorusu gibi olmuş. İşte ben bunun için yaptım. Bu devlet kitabında da var. Beyaz ışık kullanıldığında merkezi aydınlık saçak beyaz, diğer aydınlık saçaklar renkli olur. Beyaz ışık kullandığın zaman içinde her türlü renk var ya, merkezi aydınlık saçağın olduğu yere hepsi düşüyor. Orada hani şöyle hepsini birden düşündüğünüzde aydınlık karanlık böyle diziyorsun ya böyle. Yani burası gayet beyaz gözüküyor ama buralarda çakışmaların olduğu yerlerde farklı renkler de gözüktüğü için rengarenk aydınlık saçaklar gözüküyor. Ondan renkli olur dedim. Evet, burada sorumuz Edirne'ye gitti. Dinlediğiniz için teşekkürler.